Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Türk Türçoğlu'ndan birbirinden güzel kalleri sizler için topladım. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.